Efendim herkese merhabalar. Yeni bir video. Yine sizlerleyiz. Evet, gördüğünüz gibi söz verdiğimiz üzere Escalade'yi almadık tabii ki de. Ya burada bir araba buluşması var. Ben oraya geldim arkadaşlar. <laughs> Evet, arabadayı. Şöyle arabaları şöyle gezelim sizinle. GoPro'yla çekimler güzel oluyor biliyorsunuz, böyle silky smooth diyorlar. Yani ipeksi bir görüntüye sahip bu GoPro'nun görüntüleri. Burada bir, ya şimdi <laughs> Chevrolet diyeceğim ama inşallah Chevrolet'tir ha. <laughs> Ne lan bu? <laughs> Oo, çok güzel ama ya. Var ya, içi böyle turkuaz mavisi gibi. Daha hala çözemedim bunun ne olduğunu. Bonneville. Acaba bu Chevrolet grubundan mı? <laughs> Çok güzel bir araca benziyor ya. Vay be. Neyse arkadaşlar, ben tabi yaşım itibariyle bunun tam ne olduğunu bilemeyeceğim ama ambleminden de şey yapamadım. Pontiac mı nedir arkadaş? Şimdi izleyenler diyecek la bu şey işte falan. He o işte. Ama güzelmiş gerçekten. Şimdi enteresan şeyler var. Klasiklerden devam edeceğim. Burada bir yere yatık bir amca var. Allah'ım ne güzel ya. Of. Bunun da bilmiyorum. Lincoln'muş bu arkadaşlar. Lincoln. Of of of. Bakınız. Bu eski araçların burnu çok uzun ya. Ona bayılıyorum ya. Kaç metre la bu? Ya inanın şu an arkadaşlar bu uzunlukta bir araç yok yani. Ne S-Class ne böyle BMW 7 serisi ya da ne bileyim başka bir şey. Kesinlikle bu kadar uzun bir araç yok. Sileceklere bak. Tersten. Zaten böyle değil mi? Bak bana öyle geldi. İçi de fena değil. Yani anahtar falan da üstünde. Continental. Vay. Yalnız araba burada. Evet. Diğerine geçiyorum. Burada bir tane Cadillac var. Böyle alevli malevli. Ey yavrum ey. Bu tabi çok dolu değil. <laughs> Diğerleri gibi. Ama fena durmuyor yani. Biraz bakılsa bir şeyler olur. Tabi sahibiyle alakalı bir şey. Burada bir Chevrolet'in pick-up'ı var. Bunlar da inanın arkadaşlar bunlar kadar rağbet görüyor. Özellikle Texas'ta böyle pick-up trucklar zaten hani yenileri de seviliyor da eskileri de çok seviliyor. Bak daha içine böyle tahta döşetmiş, yenilemiş biraz. Güzel be. Antik truck yazıyor yani klasik. Evet. Şurada bir Ya bu da böyle Türk filmlerindeki, lan Allah cezanı vermesin senin. Türk filmlerindeki taksici amcaların arabasına benziyor. Vay vay vay. 88 diyor. Tabi babama sorsam bilir bunların ne olduğunu da. Ben bilmiyorum abi şu an. Oldsmobile'miş, vay be. Tabi arkadaşlar bu markalar devam etmedi. Discontinued oldu yani durduruldu işte ya da fabrikaları kapandı. Ama çok hoş be. Ama içine bakın. Mavi. Uyumlu. Büyük ihtimalle orijinale uygun restore edilmiş. Şuna bakın. Simleri görüyor musunuz? Burada da bir pick-up var. Vay be, otomatik ha, şuna bakın. Fiyatları soruyorlar birbirlerine. Chevy. Ne acaba bu F-150'lerin bir eskilerinden mi acaba? Bir bakayım, yazıyor mu bir tarafında? Yazmıyor. Bir şey diyemeyeceğim. Burada yine 80'lerin mi diyeyim artık. Bu tabii çok eskilerden değil ama yine Amerikan filmlerinde gördüğümüz Silverado'ymuş bu. Vay be, bu da otomatik arkadaşlar. Şeyden, koldan böyle. Bir Corvette geldi, yanaşıyor şu an. Güzel abi. Dayıya bak dayıya. Yeni Corvette'e binmiş. Bildiğin Noel Baba. Chevrolet var burada bir tane. Dışına böyle macun çekmişler. Hay. Macun çekmişler. Çok da şey yapmamışlar. Acaba bilerek mi böyle yapıyorlar? Bu minibüs gibi ya. Chevrolet'in minibüsü. Eskilerden. Burada bir klasik var yine. Bu da mı Oldsmobile acaba? Bilmiyorum ki. Çok güzel ya. Yani tabi insanlar belli bir şeye ulaştıktan sonra hani ne bileyim şu kadar hızlı arabam olsun bu kadar falan. Sonra herhalde bir klasik sevdası başlıyor insanlarda. Şurada enteresan bir şey var. Şu markayı biliyorsunuz arkadaşlar. Vallahi nasıl okunduğunu da bilmiyorum. Plymouth. Tabi eskisi de var bunun. Yani ben öyle hatırlıyorum. Vay be, arabaya bak. Böyle savaş filmlerindeki Mad Max'i izlediniz mi? Mad Max'te böyle biniyorlardı arabalara. Ona benzemedi mi? Ona benziyor ya. <laughs> Allah Allah. Gel dayı. Bu da o marka. Gördüğünüz gibi.
He, ben tanıyorum bu dayıyı. Bu dayıda da bayağı araba var ya. Neler neler. Bu da enteresanmış. Klasikleri bitirdik mi? Sanki bitti gibi klasikler. Şurada tabii sürekli duran <laughs> klasiklerden var. Bunlar herhalde buranın sahibinin eski taksilerden. Hey gidi hey. Şimdi arkadaşlar 6 dakika olmuş. Şöyle gezelim. Bu Hellcat mi ya? Stinger'ı biliyorsunuz. Tabii bu da güzel bir alet. 50 bin dolar bandında. Videosu var. İzlemeyen varsa izleyebilir kanalda. Tekerlerim 305 diyor yavrum benim. Yani Hellcat olmasa bile Hellcat'e benzetmişler. Bu da yine SRT'ymiş tabii. Büyük ihtimal güçlü bir motora sahip. Dodge Viper. Ha, bunun bir resmini çekmiştim ben. Vites topuzuna bakar mısınız arkadaşlar? Vay be. Efsane ya. Bu araç. Hi. Good, thank you. Yavrum yılanım ben diyor. Isırırım diyor. <laughs> Vay vay vay. Burada bir M3 var. Tabii ona gelmeden önce bir şunları da gezelim. Tabii bu sıradan bir araç gibi gelebilir arkadaşlar da M6'da candır yani. Tekere baksana ya. Vay vay vay. Akrapovic mi taktırmış dayı? Karbon fiber detaylar vesaire bir şeyler var. Burada bir R8 var. R8. Yani göz zevki için arkadaşlar geziyorum şu an. Of of, karbonlara bak be. Yalnız bu kaplama gibi duruyor da bana çok orijinal gibi gelmedi arkadaşlar. Kaplama büyük ihtimal o. Ama uzaktan orijinal duruyor. Of, bir tane Challenger çalıştı. Sesi ta buralara kadar geldi. Oralara doğru gideyim mi? Acaba o Hellcat mi yoksa? Bu fırsatı kaçırmak istemiyorum. Plakası Evil Cat, yani şeytanın kedisi. Şeytan kedi. Nasıl ne derseniz. Şimdi şu sırayı gezmek istiyorum arkadaşlar. Burada Amerikanlar var. Muscle car'lar. Scat Pack yavrum benim. Bunu test yaptım. Bir türlü editleyemedim. Daha doğrusu editleyeceğim ama drone görüntüleri yok elimde. Beyefendi de koydu gitti bir yere. Buralı değildi zaten. Ama bir şekilde editleyeceğim. Sizinle de paylaşacağım onu. Yani gerçekten Scat Pack de yani hoş bir araba. Burada jantı hoşuma giden bir Dodge var.
Bu jant stiline bayılıyorum ben. Mesela bakın, bu o kadar güzel değil. Yani güzel ama bu büyük ihtimal sonradan takılma. Bu orijinal Dodge jantlarından. Challenger bu tabi. Bilenler biliyor. Yani yine de hatırlatayım dedim. Burada bir tane Daytona Edition var. Ben Amerika'ya ilk geldiğimde bu çok dikkatimi çekiyordu. Sonradan şey yaptım tabi. Ne yaptım? Alıştık yani. Evet. Vay vay vay. Burada bir beyaz var. Yalnız renk renk ya. Siz olsaydınız hangisini seçerdiniz arkadaşlar? Yani gerçekten bunu şey için soruyorum. Yani burada yaşıyorsunuz, başka yerde yaşıyorsun, paran var. Bir Challenger alacaksın. Pardon, bu Challenger değil. Charger alacaksın. Hangisini tercih edersiniz? Beyaz, turuncu, siyah, mavi. Ben fikrimi söyleyeyim mi? Yani sokakta en çok dikkat çeken işte şu bu derseniz şu turuncu çok dikkat çekiyor, bir de mavi. Ha, gri kötü mü? Değil ama dikkat çekmiyor o kadar. Burada da Challenger'lar var. Ablalar. Merhaba. Hi. No problem.
Yes.
Aa, burada da bir Mopar var. Mopar Baby diyor ya bir tane TikTok'ta bir delikanlı var. Allah'ım. Nasıl konuşuyor adamlar ya. Jantlar da orijinalmiş ha. Allah yırtıcı ya. Alet çok. Çok yani ne derler, seksi derler ya öyle. Oh. Burada bir tane RT var. Yani bu en base model mi oluyor? Ben öyle biliyorum ama bilenler yazar. Abi bunun base modeline de kurban oluruz diyenler vardır şimdi bu videoyu izlerken. <laughs> Vallahi aynen ya. Abi 3.6'sı bile bunun gider be. Burada bir siyah Charger var. Bu Scat Pack'e benziyor ama bilmiyorum, değilmiş. Normal herhalde. Burada yine güzel gözüken bir kırmızı Challenger var. Güzel ya. Bizim bu şehirde de böyle etkinlikler oluyor. Ayda iki kere. İlk cumartesiyle üçüncü cumartesi böyle etkinlik oluyor ve burada oluyor. Buraya Cook's Garage diyorlar. Burası arkadaşlar konser alanı, rodeo oluyor, bilmem ne oluyor. Bayağı olduğum şehrin etkinliklerini ev sahipliği yapıyor. Burada bir tane BRZ var. BRZ. Alete bak alete. Wow.
He's done some gnarly stuff to it.
Güzel be.
The wheels he has on that were custom made for wide body.
Ya adamlar native ya.
Yeah, he's got a Rocket Buddy wrap on it.
Konuşuyorlar. Evet. Gezmediğim bir yer var mı? 12 dakika olmuş. Kusura bakmayın böyle uzattıysam ama. Burada yine bir BRZ var.
Pardon ya. Scion'muş bu. Ama güzel. Bu da yeni Lincoln. Güzel ya. Güzel araç. Navigatör. Bunun da testini yapacağım bir günde. Ne zaman bilmiyorum. Tabii kolay olmuyor o kadar. Aa, şurada efsane var. Bunu bilenler bilir arkadaşlar. Pontiac. Ey, ey, ey. Bu bizim evin orada duruyordu ya. O mu acaba? Bir kere bir şey atmıştım. Hikayesini atmıştım Instagram'a. Trans Am. Efsane ya. Bu araçlardan kaldı mı ya? Bayağı da temiz ha. Güzel be. Şu acaba orijinalinde mi böyle? <laughs> Selam verdiler birbirlerine. Bak burada da aileler çocuklarını getiriyorlar. Bir aktivitedir bu insanlar için. Burada çılgın bir Mustang var. Neymiş böyle ya? Vay vay vay. Dayı ne yaptın sen böyle ya? Hi. Are you owner sir? <laughs> Bir 100-150 beygir eklemişler. Hey gidi hey. Bakın kaput da değişmiş arkadaşlar. Hani şu kaputu böyle kabarık Mustang'ler var ya. Bu ondan işte. Yani gerçekten o boşa değil yani. Bakın şu büyük ihtimal engel olur normal kaputa. O yüzden custom yani bir şeyler yapmışlar. 5.0 diyor ama bu bir Shelby etkisi yapıyordur. Aa, burada bir tane Chevelle var. SS. Bunu ben şeyde görmüştüm ya. Petrol istasyonunda, hatırladınız mı? Buna Camaro demiyorlar arkadaşlar. Chevelle diyorlar. Böyle bir değişik bir şey. It looks very nice. I mean,
Thank you. Clean. For a long time.
yeah. Are you the first owner?
Do what?
Are you the first owner?
Oh God, no! I don't know how many. I've had 16 years, and finally, except for some touch-up, got a paint job.
<laughs> <laughs> Wow.
It's ready.
It's interesting. <laughs> Fuel tank.
Yeah,
<laughs> Maybe old cars they have from here.
totally different.
Yeah. Bunu çekmiştik. Vay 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 vay. Abicim. Efsane ya. Yani gerçekten çok güzel araçlardan yani, öyle böyle değil, bakımlı belli yani. Pastası cilası o biçim. Hiç boyasında böyle bir şeylik yok. Camı biraz kirli. Normal olur o kadar. Ama adam yıkamış gelmiş. Helal olsun ya. Evet. Arkadaşlar videomuz burada bitsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.